Haydi bakalım, bol şans.
Oy.
This is the future.
Ya! Nasıl düşmedi o?
Evolution.
Ay! Aa, Ali orada bas bas Ali bas lan bas lan Ali bas havada.
This is the future.
Abi aksiyonun dibine vuruyoruz ya, çok zevk alıyorum ya.
Evolution.
Kimse yok.
Haydi bakalım, bol şans.
Oy. Arka doluymuş. Ee, boşlukta adamlar.
Oo, herkes boşlukta lan.
Aynen. Onu diyorum ben de.
Yakalayın onları. Yakaladın mı Ali?
Hala koşuyor. Hala boşlukta mı?
Yanımda.
Ee, geliyorum sana.
İçeri girdi.
Alt kat.
Evet. Dışarıda.
Sağda. Duydum. Dışarıda da.
Çatıda biri var Ali.
Kulede mi?
Kuleden sıkıyor.
Kulede. Kule düştü. Kule düştü.
Sen mi düşürdün?
Aynen aynen. Gel. Onun leşi de geldi herhalde. Şura var.
Watch out!
Birlikte hareket edin.
Tamam.
Tamam, Ali ileyim, yan yanayım.
Cam basıyorum.
Ya! Orada da mermi bitmezsin yani.
Watch out!
Şunun içinde.
İki kişi. Temiz galiba. Bunlar birbirinden farklı timler. Yo, benim bir düşürdüğüm ölmemiş.
Tamam mı? Temiz mi?
Değil.
Vardı bir tane pusuyordu.
Dışarıda kaçıyor Redkit. Şurada bir yerde yatıyor da olabilir bir tanesi.
Elinize sağlık. Şurada koşuyor.
Watch out!
N V. Oy çocuk T S'ye gitti ya lan.
Bitirdiniz mi?
Bitti bitti.
Eline sağlık. Bir şey bulamamışlar bunlar doğru düzgün zaten.
Bunlar niye hepsi bir anda kuleye indiler anlamadım.
Bilmiyorum kanka, belki bizi görünce oraya sapmışlardır.
Bizi görünce belki dönüvermişlerdir ya.
Ben de öyle düşünüyorum. Keşke böyle bir tane bir şey bulsak değil mi arkadaşlar? Biriniz orta binaya girsin, biriniz sağ binaya. Bir ben de en ilk atladığım binaya gireyim. Lootlasın herkes. Çünkü buralar lootlanmadı.
Üç zırh bir tane daha var.
Watch out!
Geldi.
Murat sen al.
Tamam.
Hadi bakalım. Var mı yol kenarında araba, varsa çıkalım hızlıca. Ali.
Hey.
Hiç, hiç benzin bulabildin mi kanka?
Yok görmedim.
Hı hı. Buna eminim. Genelde öyle oluyor zaten.
Ben vallahi görmedim.
Genel...
Ben hep silahın üstünden geçtim.
Hı hı, ben, ben inanıyoruz değil mi? Chat inanıyoruz değil mi? Yani Ali her sorduğumuzda genelde şey diyorsun. Kanka bu göremedim, bulamıyorum, yok. E bence yalan söylediğine inanıyorum ama neyse.
Yok. Bak burada da yok.
Hmm. Adam bidonun üstünden geldi geçti. Arkasından ben gittim bidonu aldım. Adam hala diyor ki görmüyorum ben kanka. Adam yalan söylüyor ya.
Koskoca kulübede bile ne çıkmadı? Orada da
Bak bak hala yalan atıyor bak, tamam bak inanırmış gibi yapalım biz. Harbi ya.
var mıydı lan? Yoktu değil mi?
Yok kanka çıkmadı hiç. Bir şey diyeyim, ben hala koşuyorum ha, araba yok mu oralarda?
Ben de.
Hadi gir gel. Ali sekiz x ver. yedi altmış katın kırka on var.
Ha.
yedi altmış iki hiç yok üstünde.
kırka on.
Ben şuraya bir tane şey bırakıyorum. Büyük çanta bıraktım.
kırka otuz sekiz oldu.
Onu
Al al attım.
Sende hiç mi yok kanka? Kit mi atayım? Bir tane de kit atıyorum o zaman.
var bir tane bir tane.
Bak buraya beş elli altı cartı curtları
Bir tane var bendeki.
Kit bıraktım ben bir tane.
attım. Bir sürü attım ben bana.
beş elli altı al- alabilirdim, alamadım.
Sen yedi altmış iki mi lazım sana? Al.
Evet. Bir de Ali benzinleri al kardeşim.
Ben gördüğümü alıyorum abi zaten genelde yani.
Görmedim görmedim.
Ali'ye diyorum ben. Ali'ye bak, Ali bak. Ö, Ali önüm
Ben de alıyorum. Geçen, geçen burada dört tane aldım.
Watch out!
Kumpas kurdum bir de.
Ali <clears throat> bak. Önümden gidiyorsun.
Üstünden geçti.
Üstünden geçtin.
Üstünden geçti.
Ben de aldım onu. Sana sordum direkt. Ali hiç benzin bulabildi mi? Sen yok kanka dedin. Bir saat uzattım bir de. Oo,
Bir şey olmuştu orada.
Ali, Ali. Doh ne dedi biliyor musun?
Unutmuşum. Görmedim. Gör Kim dedi?
Plat liginde ama Ali'den daha kollu dedi.
Kim dedi?
Doh.
Ya bıraksın Allah aşkına.
Vallahi Doh iyi laf koydu kanka, adamın dibisin ya. Adam oyunda değilken bile buradan laf çaktı ya la. <laughs>
Araba geliyor soldan. Önümüzde.
Durdular.
Bombala bombala bombala. Bomba atıyorlar.
O bombaya bombaya ölür onlar.
Elinde patlat.
Onlar onun çıkma ihtimali yok.
Patlat.
Oradan çıkma ihtimali yok onların.
Bomba var bir tane, çok hızlı girme. Çok girme, bomba var.
Bombaya öldü adam lan.
Ana!
Tam gördüm ben vuracaktım, bombaya öldü adam.
Araba.
Dikey var mı? Buggy.
Araba. Sağa sağa gidiyor.
A V M var, A V M.
Sağ.
Alacağım.
Tekerini aldım. Tekerini aldım büyük bir ihtimal.
Lan!
Alamamışım lan.
Nasıl düşmedi o? A V M'yi alıyorum. Buggy motor araba geldi.
Araç geldi.
Bomba atın oraya, rush kes.
üç kişi dört kişi. Küçük evde de var.
A V M'yi almamışsınız.
Tamam aman bir gelsene Ali
Sağdan açıldım.
Tamam.
oğlum, ne yapıyorsunuz orada hala?
Bekle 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 bekle.
Sağdan açıldım, ben açılıyorum şu anda.
Böyle küçük kulübe atsana bomba.
Yok.
Evin içi.
Kulübe içi gelecek.
Lan!
Elinize sağlık.
Dedim ya.
M yirmi dört var bunda, almak isteyen varsa alsın.
Scope yok ki.
Alayım ben, alan yok. Aha Ali al kanka.
Al al, ben almıyorum ya.
Kar bırakacağım ya. Kar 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 doksan sekiz bırakacağım. Aa, dikey tutamak.
Abi ben mermi alırım diyor. Ya burada bir tane benzin bidonu çektim üstüme.
Tamam.
De o kompan varmış.
Ben bunu nasıl becerdim? Biraz anlatsanız arkadaşlar. Ben nasıl becerdim bunu? <laughs>
Ne?
Boş ver.
Ya neyse.
Çok yer kaplayan bir şeyler var bende ama anlayamıyorum hep ya.
Çok yer kap. Tam ben de ne diyecektim abi biliyor musun?
Booster ya.
Bu çantaların kapasitesini mi küçültmüşler diyecektim, sustum.
Büyük ihtimalle öyle bir şey olmuş ya.
<laughs>
Savaşlar eğlenceli dönüyor. Ya da yedi...
Bu araba araba aynı yerde.
Watch out!
Bunlar da öyle.
Ulan keşke bir A V M mermisi daha olsaydı. Bak bir şey değil mi? Biz buraya atladığımız zaman hep böyle şeyler oluyor ha. Farkında mısınız?
Geldiğimiz zaman aynen bir sürü araba geçiyor.
üç x attım buraya.
Güzel şeyler ya.
O karı alırım şimdi.
Şu arabanın canı full bak. Bu arabaya hiç, hiç savaş yapmadık. Allah bas bunu hadi bas. Bas yakıtı.
Bastım artık. <laughs>
Adamlar zaten mecburen kalmış burada.
Aynen aynen mecburen kalmış. Büyük ihtimalle biz alanın içinde yine olacağız. Aynen. Çok güzel yere atla. Bekleyebilirdik aslında ama gerek yok sanki. Siz de adamın dibisiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim destekler için. Çok sağ olun.
Ya.
Bir tur bakacağım ya, ne olur ne olmaz. Hani böyle safe oynuyorlar ya. Rank için.
Maç sona erdi diyor.
Şuraya da geçen günde savaştık ya. on dakika on beş dakika savaş döndürdük ama orada aldık o çocukları sonunda.
Sorgulama bence kendine. yirmi üç kişi var, nerede acaba?
Yani herkes bekliyor yani.
Abi ben oyundan attı ya. Çok pingim var.
Oyunda değil misin şu an?
Ha şu anda geldim de.
Tam ortalıyorum, benzinim yok.
Benim şu anda scope açılmıyor. Bug'a girdi.
Araba gördüm ben orada da.
İlk aynen aynen ilk ilk vurduklarımızın orada.
Araçtan inmiyor benimki ya.
Dördüncü ya.
Temiz.
Eline sağ. Ulan ne sprey transfer attım be, gördün mü Ali, görmedin.
Abi beni bir patlatacaksınız mı?
Ben de attım.
Araçtan inmiyor.
Vallahi kanka ben Barrel altı x sprey attım.
Sesim var mı?
Var var abicim var.
Var var geliyorum.
Abi beni bir patladın, araçtan inmiyor bu.
Ha sen kaldın mı?
Kaldım kaldım, bug'a girdi, bir şey oldu. Takıldı, inmiyor.
Aa üç çanta <laughs> oldum dur. Groza sprey at demiş. Kanka bu iyi ya bak, bu, bu güzel, her eklentisi var şu an, şu dursun ya. Gelin benim. Hadi alın bir şeyler de gidelim. yirmi kişi var, alan bayağı küçüldü ha.
Bir bakayım abi, bandaj falan var.
İyi iyi.
Oh üf.
Lig yükseldikçe güzel oldu. Hadi kankam. Ben burada iki kill aldım değil mi? Spray transferle ya.
İki mi aldın?
iki aldım değil mi? Ali solda motor kaldı.
Buggy.
Çok uzak durdum, gidiyor. Ama gidemiyor. Ay! Tamam binin kovalayalım, binin kovalayalım. Binin binin.
Tekerini aldım. Yürü yürü yürü.
Bin.
Ön tekeri yok.
Sen sür, sür Ali.
Ay.
Çok zigzag yapmayarak git de A V M atayım iki. Kaldı mı adamlar?
Bilmiyorum. Ya kaldı ya sola doğru gitti.
Yakala onları kanka. Bence tepede kalmışlardır.
Çıkmamışlardır alan dışına ya. Buralarda bir yerdedir.
Sağ çukurda olabilir önümüzde.
Yok yok burada yok. Neyse sür alana bakalım.
Solda işaret fişekleri iki tane.
Oo, oo, oo. V War Vendetta yapmış adam oraya. Enerji bas can. Bak yine ölmeye gidiyoruz ha, alan dışı.
Alan dışı.
Bas bas yavaş. Aa Ali orada, bas bas Ali, bas lan bas lan Ali bas, havada vururuz gel.
Basayım mı?
Bas bas.
Şurada bekleyelim de gelirler.
Lan ana lan nereye bas, oraya bas. Oraya uçacaksın sandım ben.
Oraya mı basayım?
Uç uç.
Herhalde.
Yeter herhalde, bas, gördüm.
Aa, çatıda çatıda çatıda.
Tamam sen bas. Tamam. Sen uç.
Al.
Alan dışıyız. Alan dışına düştük.
Burada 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 burada. Canı bir. Canı bir. Yapma be.
Lan alan dışına girdik yine. Ali içeri koş. Ali içerideyim ben, ölüyüm nak.
Ee,
Gösterme. Gelirse vurursun. O da onu kaldırıyor. Bak geçen sefer de böyle oldu. Bak biz böyle öldük. Adamı çok vurdum ama ya. Rush'la istersen sen. Rush'la bence. Rush'la Ali.
İkinci katta bomba atıyorum.
Alt katta.
Bekle bekle bekle.
Temiz.
Biri geldi.
Araç geldi.
Araba geldi.
Alan oynamanız lazım abi.
Uçarak geliyorlar.
Alan geliyor.
Ar- arabayı al. Arabayı al kaçak.
Ali! Ya çok eğlenceli. Nasıl kaçırdım onu, merminin biteceği yere tüküreyim. A V M'yi çektim, şarjör değiştiriyor.
Adamları göremedim.
Ama aksiyonun dibine vuruyoruz. Ben çok zevk alıyorum ya. on iki kişi var Ali Ali küçük alan. Şurada bir can yenileyelim Ali. Oy.
Kilisenin içinde adam olabilir.
Tamam vardı. Şurada bir can yenileyeceğim. <laughs> Hep böyle gülersin abi inşallah demiş. Eyvallah kanka ya. Fişekler kaldı demiş. Aa harbi Ali fişekler de kaldı ha. Şşş, bin hadi.
Öyle ben almadım hiç.
Ben de almadım, bin.
Yukarı çıktım.
Nereye gittin sen ya?
Yukarı geldim. Kilisene baktım boş. Bas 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 bas.
Sen sürsene.
Burada kalayım mı?
Dro- drop'a git, drop'a. Drop'tan set alak. Oğlum bence bir sürü kişi buna pusu atıyor Ali. Çık Ali, çık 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 kaç. Kaç Ali, kaç kaç kaç. Bu tepede kalalım mı solda? Aynen burası iyi gibi. Bu maçı win alalım. Tamam. Fantezi yapmayalım. Ben A V M ile geziyordum.
Ha.
Saldım A V M'yi direkt.
Patlamış.
Patlamış. Yerde yatanlar var mı diye bakıyorum da.
Sol altımda.
Tek.
Sağa bakıyordu. Sağa bakıyordu. Arabanın oraya bakıyordu. O tarafa doğru.
Sesimizi duyduysa gelebilir.
Ya da ev, evde evde olabilir, şu evde.
Watch out!
Yok ya. Varsa da göstermiyor. Gel, alan bir kez daha kapanacak şimdi.
Arabadakileri öldürmüşler de.
Enerji bas.
Alan bizde ya. O evden çıkarmayalım.
Gel bir daha bir daha atacak şimdi. Evde olduğunu bilmiyorum ki, evde olup olmadığını. Ali yakın oynayalım gel. Bu taraf geniş, bu taraftan kapatacak şimdi alanı. Ben de bu tarafa güveniyorum çok. Gel Ali, araba var. Temiz Ali burası.
Eline sağlık abi.
Temiz mi? Elini sağlık.
Eyvallah.
Hadi dört ve ikidir inşallah.
İnşallah ya.
Alana.
Ali birleşsek ya.
Tamam, sola gel kankam.
Tamam.
Alan burada. Ben sana doğru
Şuradan gideceğim.
Burada gelebilecekleri bir yerler.
geliyorum. Sen de biraz sola doğru gel.
Okey.
Şu önümden koşacaklar diye hissediyorum. Çünkü o tarafta boş arazi bayağı.
Shelter tünelleri arabanın içi mi? Şey, tünel alanın içi mi?
Yok o, o
Tünelde.
Değil değil.
çok çok dışarı o. Onun biz bayağı üstündeyiz ha.
Hadi bir şey diyeyim mi? Aşağı çukurda birileri varsa çok güzel yerleri var. Bize koşacaklar ama.
Kanka. Buggy orada durmuş.
Dur. İzleyiciler mantarlarda vardı diyorlar. İzleyiciler.
Aynen mantarda mantarda mantarda.
Watch out!
Ya sıkmayacaktım ulan dedim. Kalkar mı kalkmaz mı?
O diğer mantarda, diğer mantarda şu altta.
Watch out!
Oğlum izleyiciler nereden gördü onu?
Allah. Ne bunlardaki mantar sevdası ya?
Alt katta. Kapıyı kırmaya hazırlansana. Kapıyı kırsana.
Aha.
Ay tan Aa Ali. Bir iki ya. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim kanka. Çok özür dilerim.
Kiymiş. Ben bir an üçüncüleri sizi vuracak mı diyecektim. Aynı takım değilmiş.
Çok çok özür dilerim. Ee, niye vurdum biliyor musun? Şimdi arkadaşlar biz rank kasıyoruz biliyorsunuz. Ve böyle e, arkadaş oluyoruz. U C gönderiyoruz falan filan. Bunu, bir de sonraki maç on kişi oluyor. Bir sonraki maç daha çok kalabalık oluyor. Böyle yani daha çok yürüyor. Hani önemli olan U C atmak ya da tanışmak değil. Önemli olan bu oyunun gidişatı, yayın tarafı bomba düştü yanıma. Kötü oluyor. O yüzden. Eline sağlık kanka.
Kardeşim Cihan abi teşekkür ediyor size. Kusura bakmayın.
Senin de eline sağlık.
Kusura bakmasınlar.
Her maç ghost oldu değil yani. Kusura bakmayın.
I D'lerini biliyorlarsa söylesinler, eklerim yani. U C'de yollarım, problem değil ama yapmasınlar.
Şu anda ses gidiyor mu? I D, I D verebilecek misiniz?
Bilmiyorum.
Mi verecekler?
Ya ver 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 söyle. Seri ama.
Seri ol, seri ol hadi. Ver, ver. Seri verin.
Gidecek o çünkü şimdi.
elli üç kırk üç abi.
Evet. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi yine aynısı olacak ama bak. <laughs> Yani.
Güzel maçtı. Ya sonu ghost olmasa zevkli olacak.
İşte Ghost olmasa zevkli, çok güzel bir maç yani.
Hmm.